Gönül gözüyle alemler arasında dolaşan esrarengiz keşşaf. Her soruya cevap bulan o büyük evliya. İlim denizinde yelken açmış, Allah'ın dostu olan alim. Bildikleriyle felsefede İslami çığır açan o zat. Üstün ahlakıyla dengeleri değiştirmiş o bilge. Yazdığı kitaplarla bir nesli aydınlatan deha. Allah'ın üstün bir zeka bahşettiği, dahilerin yanında konuşamadığı o alim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın aydınlattığı yolda yürüyen sadık alim. Hüccetü'l-İslam, İmam Gazali'nin tüyler ürperten inanılmaz hayat hikayesi. Doğum, Tus şehrinin sokakları, ilim ve düşünceyle dolup taşan bir İslam aliminin doğum yeriydi. Ebu Hamid Muhammed adlı bu genç, ilim ve dinin parlak bir zirveye ulaştığı bir zamanda doğmuştu. Onun adı sadece Tus'un sokaklarında değil, tüm İslam dünyasında bir ışık olarak yanmaya devam edecekti. İlk ilim tahsili için Gürgan'a gider ve tam beş yıl orada kalır. İmam Gazali'nin hakikat arayışı. Çok küçük yaşta ailesinden, hocalarından ve çevresinden taklidi olarak öğrendiği ve benimsediği inançların kıymetini sorgulamaya başlayan Gazali, gerçek ve kesin bilginin ne olduğunu araştırmaya koyuldu. O devrin büyük alimlerinden Yusuf Hemedani ile yaptığı sohbette, hakikat arayışında yardımcı olacak şu sohbeti gerçekleştirdi. Bir soru yakar durur beni, yıllardır bir hançer gibi ruhumu kanatır. Sanki gizli bir günah gibi yüreğimi kemirir durur. Yusuf Hemedani der. Dirsek çürüttüğüm rahlelerde ve ezberlediğin kitaplarda cevabını bulamadığın ne var? Gençliğimde ilim tahsil etmek için gittiğim Gürgan'dan evime dönerken, kafilemize eşkıya saldırdı. Önümüzü keserek malları ve istedikleri şeyleri birer birer topladılar. Sıra bana geldi. Gürgan'da aldığım tüm ders notlarıma ve kitaplara el koydular. Kitaplarımı almak için yalvardığımda bana söylediği bir söz, yüreğime hançer gibi saplandı. Demek ki kitaplarını elinden alınca okuduğun bunca şeyden hiçbir eser kalmıyor. Söylesene, bu nasıl bir ilimdir ki onu senden bir hırsız çalabilir? Eve gittim ve üç yıl boyunca tüm kitaplarımı ve notlarımı ezberledim. İlmi böyle muhafaza ettiğimi sanmışım. Ne büyük bir aldanış. Üstadımız Cüveyni yıllarca ders okudu. Üstadımızı yolcu ederken benim kalbim onun kürsüsüne geçmediğine yanıyordu. Bütün o bilgiler arzu ve heveslerime engel olamadı. Eşkıyadan sonra arzularımın benden çaldığı bilgiydi. Söyleyin efendim, kimsenin benden çalamayacağı hakikate giden gerçek bir yol var mı?
Bu konuşmadan sonra Hazreti Hemedani onu avluya çıkardı ve bir su kuyusundan su çekmesini söyledi. Ancak kova delikti. İçerisindeki tüm suyu sızdırdı. Hemedani Hazretleri kovayı eline aldı ve sözlerine başladı. Bu kova suyun içinde olduğu kadar su da kovanın içinde olsaydı hepimizi serinletir. Şimdi kendini de bizi de susuz bıraktı. Bilgimiz de İslam'ımız da bu kovaya ne çok benzer. Biz İslam'ın içindeyiz. Lakin İslam bizim içimizde mi? Hırsızın suçu olduğu kadar ev sahibinin de suçu yok mu oğul? Kapılar örtülse, iman kalbi doldurup sımsıkı sarsa, sorarım sana, kim çalabilir, kim çaldırır? Doğumundan on altı yıl sonra, Nişabur'daki Nizamiye Medresesi'ne meşhur Cüveyni'nin talebesi iken, başarılı öğrenim hayatı, Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah'ın yakın çevresinde yer almasını sağladı. Selçukluların başkenti İsfahan'a gelişinde adını, şehrin çarşısında yaptığı şu diyalogla duyurdu. Renklerin ancak göz ile ya da ışıkla görebildiğini söyleyen birine ne dersiniz? O adam, sorunun konuyla alakası olmadığını söyledi ama bu dediğine pişman olacaktı. İmam Gazali devam etti. Renkleri gösteren göz ve ışıktır. Eğer biri renkleri yalnızca göz gösterir veya yalnızca ışık gösterir deyip, bizi bu ikisi arasında tercih yapmaya zorlarsa, ya ahmaktır ya da bizi aldatmaktadır. Renkleri hem ışık hem de göz gösterdiği gibi, hakikatte hem akıl hem de bilen birinden öğrenme yoluyla elde edilir. En büyük öğretmen, Hak Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği Kur'an ne der? Allah katında yerde debelenip dolaşan canlıların en değersizi akıl etmeyen sağır ve dilsizlerdir. Sen aklı yok saymak ile insanları Hakk'ın sözlerini duymamaya değil, Hakk'ın sözlerini söylemeye değil, onları sağır, dilsiz ve akılsız dolaşmaya çağırıyorsun. Sen milleti inkara davet ediyorsun. Karşısındaki adam duyduklarından sonra ne cevap vereceğini şaşırır ve der: Haşa, sen ne demek istersin? Ben yalnız hakikate çağırırım. Gazali Hazretleri sözlerine devam eder. Yalan ve aldatma, hakikatin üstünü örten bir gölge gibidir. Hakkın nuru ile aydınlanmış, akıl güneşi doğduğunda o gölge yok olup gider. Der ve sessizce oradan uzaklaşır. Daha sonra bin doksan bir yılında Nizamülmülk tarafından başkent Bağdat'taki Nizamiye Medresesi'ne müderris olarak atandı. Yaşadığı yüz yıl ilmi ve dini hayat bakımından İslam dünyasının ve hatta o günkü dünyanın en parlak dönemiydi. Gazzâlî, yalnız o dönemin değil, İslam düşüncesi tarihinin en önde gelen düşünürlerinden olmuştur. Ehli sünnet inancına karşı yaptığı hizmet, kendisine Hüccetü'l-İslam, İslam'ın kesin delili, lakabını almasına sebep oldu.
Bağdat'ta görev yaparken Abbasi halifesiyle ve idari zümreyle de yakın ilişkiler kurdu. Döneminin en etkili alimlerinden biri iken, yaşadığı manevi ve entelektüel kriz sonrası bin doksan beş yılında Bağdat'taki görevini aniden bırakarak şehri terk etti. Bağdat sonrası Dımaşk ve Kudüs'e gitti. Sıradaki bölümler için kanala abone ol ve bildirimleri açmayı unutma.